Efendim hoş geldiniz. Haldun Domaç ve Mahmut Alparslan'la birlikteyiz ve haftayı bu iki kıymetli büyüğümüzle açıyoruz. Haldun abi hoş geldin, Mahmut abi hoş geldin.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Tabii hafta içinde e, Avrupa Kupalarında mücadele eden üç takım bugün e, ligin üçüncü haftanın perdesini kapatacak. Konyaspor İstanbul deplasmanında İstanbulspor'la Necmi Kadıoğlu stadında karşılaşacak. Sivasspor Alanya'yı içeride ağırlıyor ve Fenerbahçe Adana Demir'le e, günün finalini yapacaklar. Kadıköy'de hareketlilik tabii daha var ama yavaş yavaş da başlıyor tabii. Ahmet Selim bir tarafımda, sol tarafımda da Furkan Necmi Kadıoğlu'nda e, İstanbul-Konya maçı detaylarını alacağım ama önce Kadıköy'ü bir bitirelim de bir an evvel kazasız belasız.
Eyvah.
Aykut İnce teşekkürler. Kadıköy'den herkese selamlar. Bu akşam Kadıköy'de liderlik için çok kıya, kıyasıya bir mücadele bizi bekliyor. Fenerbahçe evinde Adana Demirspor'u konuk edecek. Sarı Lacivertler Ligi Ümraniyespor beraberliğiyle başlamıştı. Hemen devamında Kasımpaşa'yı altı sıfır yenmeyi başardılar. Yine Adana Demirspor da lige çok iyi bir başlangıç yaptı. İki maçında kazandı. Deplasmanda Giresunspor'u üç iki yenmişti. Evinde Sivasspor'u üç sıfır yenmişti. Bu hafta oynanan maçların ardından e, bu akşam adeta bir mini finale dönüştü desek yanlış olmaz. Maçtan galibiyetle ayrılan takım bu akşamı, bu haftayı lider olarak kapatacak. Bu notu paylaşalım. Öncelikle tabii ki böyle bir maça ilgi de çok yoğun. Fenerbahçe taraftarı otuz yedi bin üzerinde kombine satın almıştı. Bunun dışında toplamda kırk beş bin dört yüz kırk iki bilet satışa çıkıyor Fenerbahçe taraftarları adına ve bu biletlerin tamamının tükendiğini ifade edelim. Bu akşam en az kırk bin taraftar olmasını bekliyoruz stadyumda. Aynı şekilde Adana Demirspor taraftarları da kendileri için satışa çıkan iki bin üç yüz doksan iki biletin büyük bir kısmını e, büyük, e, tüketti ve maç saatine kadar kalan biletlerin de tükenmesini bekliyoruz. Yani bu akşamki mücadele kapalı gişe olarak oynanacak. Tabii ki notlardan bahsedelim, eksiklerden bahsedelim. Fenerbahçe'de ilk olarak Arda Güler maç kadrosunda olmayacak, ailevi bir sebepten dolayı özel izinli olduğunu ifade edelim. Arda Güler'in yanı sıra sakatlıkları devam eden oyuncular var. Serdar Aziz ve Buruma iki oyuncunun da tedavileri sürüyor. Joshua King de son oynanan Avusturya Wien maçında bir sakatlık yaşamıştı. Bundan dolayı biraz da tedbir amaçlı olarak bu maçın kadrosunda yer almayacak. Perşembe günü rövanş maçında yine kadroya dönmesini beklediğimizi ifade edelim. Fenerbahçe bu saydığımız dört isimden yoksun olarak bu akşamki mücadeleye çıkacak. Bunun yanında Adana Demirspor'un ise herhangi bir eksik veya cezalısı bulunmuyor. E, tam kadro ama Balotelli'nin yine e, kadroda olmadığını ifade edelim. Balotelli buraya getirilmedi ve bu akşam maç kadrosunda yer almayacak. Bunu da belirtelim. Muhtemel on birlerden de bahsetmek istiyorum size. Fenerbahçe'de kalede yine Altay forma giyecek.
Defans hattında dörtlü diziliş, sağda Osayi Samuel, solda Ferdi Kadıoğlu, stoperde Gustavo Henrique Szalai ikilisi, hemen önlerinde Ara, hücum hattında ise sağ tarafta Lincoln, özür dilerim, sağ tarafta Emre Mor, sol tarafta Lincoln, merkezde Zayt ve forvette de Valencia Rossi ikisiyle Jorge Jesus'un sahaya çıkmasını beklediğimizi ifade edelim. Fenerbahçe, Adana Demirspor'un muhtemel on biri ise şu şekilde: kalede Ertaç forma giyecek, defans hattında sağ bekte Svensson, sol bekte Rodriguez, stoperde Samet Rakitiski ikilisi, orta sahada Gökhan İnler, Badu Ndiaye, hücum hattında ise yine sağ tarafta Akintola, sol tarafta Onyekuru, merkezde Belhanda ve forvette de Aslan Balanga ile sahaya çıkmasını bekliyoruz. Montella'nın şunu da belirtelim, hafta içi Zuba'yı kadrosuna katmıştı Adana Demirspor. Onun da maç kadrosunda olmasını bekliyoruz. İlk on birde olmasa da kulübede başlamasını bekliyoruz bu mücadele. Joao Pedro Fenerbahçe kanadında aynı şekilde transfer edildikten sonra bir sakatlık yaşamıştı. O da sakatlığını tamamen atlattı. İki takımın da forvet oyuncuları bu akşam forma altında ilk dakikalarını alacaklar gibi gözüküyor. Stat çevresindeki hareketlilik gördüğünüz üzere yavaş yavaş artıyor. Maçın başlamasına daha var. Biz de gün içinde gelişmeler yaşandıkça sizlerle paylaşmaya devam edeceğimizi belirtelim. Kadıköy'den notlarımızı şimdilik tamamlayıp sözü tekrar stüdyoya bırakalım Aykut İnce.
Arkadaki Fenerbahçe taraftarı da e, yayınımıza eşlik etti, katıldılar. Onlara da selam olsun. Hemen dönelim Necmi Kadıoğlu'na. Karşımızda Furkan Yıldız. İstanbulspor Konya maçı, söz sende.
Aykut İnce çok teşekkürler. İyi yayınlar. Süper Lig'de üçüncü hafta mücadelesinde ligin puansız takımlarından İstanbulspor evinde Konyaspor'la karşı karşıya gelecek ve mücadele saat on dokuz on beşte başlayacak. Necmi Kadıoğlu Stadyumundaki bu karşılaşmayı da hakem Burak Şeker yönetecek. İstanbulspor ligin ilk haftasında Olimpiyat Stadyumunda kendi evinde Trabzonspor'la karşı karşıya gelmiş ve mücadeleyi iki sıfır kaybetmişti. İkinci hafta mücadelesinde ise İstanbulspor deplasmanda Yukatel Kayserispor'a bu kez bir sıfırlık skorla mağlup olmuştu. Bu akşam Osmanlı'daki Korkmaz ve öğrencileri Süper Lig'deki ilk puan ve puanlarını almak istiyorlar. Konyaspor ise onlarda da henüz Süper Lig'de ilk iki hafta itibariyle galibiyet olmadığını, galibiyet alamadığını aktaralım konuk ekibin. İlk olarak Ankaragücü deplasmanından alınan bir beraberlik vardı ve geçtiğimiz hafta ise kendi evinde Konyaspor Medipol Başakşehir'le golsüz berabere kalmıştı. Onlarda da hedef bu akşam İstanbul'dan galibiyetle dönmek olacak demek çok da yanlış olmaz. Kadrolara bakalım hemen, iki takımda da eksikler var. Ev sahibi ekipte iki eksik var. Esten ve Roka bu akşam forma giyemeyecekler. İki oyuncunun da sakatlıkları devam ediyor. Konuk ekipte ise Oğulcan'ın bir sakatlığı bulunuyor ve Konyaspor adına tek eksik olarak Oğulcan'ın olduğunu aktaralım ve geçelim muhtemel on birlere. Ev sahibi İstanbulspor'un sahaya beş dört bir şeklinde çıkmasını bekliyoruz ve kalede Danimarkalı Jensen forma giyecek. Savunmanın beşlisi ise sağ bekte Oğuzhan, sağ kanat beki olarak Oğuzhan, sol kanat beki olarak da Ali'nin forma giymesini bekliyoruz ve stoperlerde ise Okan, Mehmet ve Duan üçlüsünü göreceğiz. Orta alanın sağ tarafında Abazay, sol tarafında Topali ve merkezde ise Melih'le beraber Ferhat'ı görmeyi bekliyoruz ve forvette henüz ise kaptan İbrahim Yılmaz'ın bu akşam Konyaspor'a karşı sahada olmasını bekliyoruz. Geçelim İlhan Palut'un Konyaspor'un muhtemel on birine. Kalede yine kaptan şey için forma giymesini bekliyoruz. Savunmanın sağ tarafında Ahmet Oğuz, sol tarafında Guilherme, stoperlerde ise Adil'le beraber Calvo'nun görev alacağını aktaralım. Orta alanın sağ tarafında Hamilton, sol tarafında Bytyqi, merkezde ikilide ise Soner'le beraber Hacı Ahmetoviç ikilisini görmeyi bekliyoruz ve forvette ise yine Rahmanoviç, Muhammed Demir ikilisinin bu akşam sahada olmasını bekliyoruz. Karşılaşmanın başlamasına yaklaşık beş saatlik bir süre var ve biz burada Necmi Kadıoğlu Stadyumunda gün boyu İstanbulspor Konyaspor maçı için detayları aktarmayı sürdürüyor olacağız. Diyelim ve sözü tekrardan size bırakalım Aykut İnce.
Şimdi tabii bir taraftan da transfer hareketliliği de var. Kusura bakmayınız, böyle bir arada WhatsApp'tan yazmak durumunda kalabiliyoruz sevgili seyirciler. O yüzden kusura bakmayın, özür dileriz. Yani bir amacımız size haber iletebilmek. Ee, ama bugün bir transfer haberi olabilir. Zaten bu hafta tam transfer haftası. Zaten bitti. Ayda bitiyor. Şimdi tabii Haldun abimle Mahmut abi sekiz Eylül'de bit- bitiyor abi.
Yok, senin mesain Eylül'de daha fazla olacak. Ama işte Eylül ayında Avrupa'da transferler kapanacak. Bizim takımlarımız artık fırsat fırsat transferlerini yapmaya başlayacaklar.
Vitesi yükseltiriz.